Meow. <laughs> Ha? İşte burası. Gel kamyon. Gel, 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 dur. Kuaför salonumu buraya kuracağız. İndirebilirsin. Ha? Neler oluyor? Kuaför salonu dedi. Sen de duydun mu kedicik? Teşekkürler. Hemen işe başlamalıyım. <laughs> Çok heyecanlıyım. Bu kuaför koltuğum. Bakın dönebiliyor. Ve uzun ya da kısa boylu müşterilerim için yükselip alçalabiliyor. Bu da saç yıkama ünitesi. <laughs> Kullanmadan önce içine su doldurmam gerekecek. Bu da şekillendirdiğim saçları sabitlemek için ısıtıcı. Çekmeceleri doldursam iyi olacak. Lastik tokaları buraya koyabilirim. Tamamdır. Renkli tel tokalarım. Onlar da bu çekmeceye. Ve tabii ki tarak. O da burada dursun. Burası tamam. Bu tarafta saç tasarımı yapıyorum. Bu tarafta da cilt bakımı. Cilt bakımı için özel maskelerim burada. Onları bu çekmeceye koyacağım. Ah, burada birkaç toka daha kalmış. Onları da koyayım. Burası da tamam. Gelen müşterilerimin üzerindeki montlarını asabilmeleri için vestiyer alanı.
Hop. <laughs> Burası da manikür pedikür alanı. Buraya özel saç simimi koyayım. <laughs> Bunu sürdüğüm zaman saçlar parıl parıl oluyor. Hop. Buraya da renk veren saç maşasını koyuyorum. Bunlar da saç maskaraları. Kırmızı, mavi. Özel simli tarağım da var. Bir güzellik merkezinde. Işıklandırma çok önemli. Bunları da yakalım. <laughs> Fön makinesini de şuraya koyayım. Acaba ilk müşterim kim olacak? Merhaba. Ha? <laughs> Evimin tam karşısında bir güzellik merkezi açılması çok iyi oldu. Çünkü en yakın güzellik merkezi çok uzakta. Öyle mi? Bunu duyduğuma sevindim. Çünkü ben de sizi rahatsız edebileceğimden korkuyordum. Hop. <laughs> Yerleştirirken sizi gördüm. <laughs> Ben de saçlarımın bir tarafını kırmızı, bir tarafını da mavi renklendirmek istiyordum. Tabii. Hemen yapalım. Sizi şöyle döndürelim. Sadece bir kısmını yapacağım. Emin olun bu daha çok yakışacak. İşte böyle. Mavi tarafı bitti. Şimdi de kırmızı tarafı yapalım. Önce şu tarafı biraz tarayalım. Şimdi de renklendirelim. İşte bu da tamam. Nasıl? Beğendiniz mi? Hop. Hı. Hı. Oo. Çok beğendim. Ellerinize sağlık. Yarın da cilt bakımında kampanya yapacağım. Onun için de beklerim. <laughs> Mutlaka geleceğim. Size kolay gelsin. Güle güle. Yeniden beklerim. <laughs> Kuaför dükkanımı buraya açmakla çok iyi ettim. Hoşça kalın.
Dergimi huzurla okuyabilirim.